Aa, SKS tam ya.
Geldi geldi önümde.
Abi şu kuledekini.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Üste gel.
<laughs> Hepsi kırmızı yanıyor.
Oo. Şu yeleği alayım bari.
Geldim geldim.
Aşağı indi. Oynadım.
Uzağım kanka bak. Tepeye bakıyordum ben.
Burada yok.
Molotof var bende, direkt atayım mı?
Ey yavrum siz kimsiniz lan? Sen
O üçünü bir anda nasıl aldın?
Abi üstün şey var. M7 burada.
M7'yi aldım. Vallahi kanka 4 kişiler ha.
Geleyim mi sana doğru direkt?
Dur dur. Kanka son. Tamam dördünü birden aldım ha. Hepsi 6 setli. <laughs>
Bayıldı mı o? Bayıldı galiba. Abi bir adam daha üst kata çıktı abi.
Yanımızda, yanımızda.
Aa, adam yanım varmış.
Yanımızdaki baygın. Kanka çok açıksınız. Bir dakika. Smoke'a gel, smoke'a gir. Kanka Eren.
Geldim.
Tamam o da baygın. Bir dakika oynayacağım ben size.
Sorun yok, sorun yok.
Can basacağım. Eren sen de smoke'a git. Bir dakika.
Dur, ben çok yok. Gidiyor.
Bir dakika o da baygın. Bir dakika kardeşim oynayacağım ben size.
Tank da vardı abi.
Az kaldı.
Sorun yok abi.
Sonuncuyu da vurayım.
Aha burada geldi.
Tamam aldım kardeşim.
Bravo.
Kimin canı az? Kuzey?
Zannettim ilk başta. Dedim ses var ama.
Abi emin misin?
Geldi. Adamı çok rahat alırdım da. Ya da alır ben. Aldı amına bile koydu. Ne düştü abi?
Sıkıntı yok Eren. Kaskı düştü ya. Kek. Bunlar kekti zaten de. İlk şarjörde şey yapamadım ya. Vuramadım. Bana abi.
Adamlara 15 milyon yedirmişimdir ben. Adam değil mi o? Ben de onu diyecektim.
Hangisi?
Bir tane alt set.
Oyunda mesela. Abi neler yapıyorsun öyle?
Aga siz ne yapıyorsunuz la siz?
Bu kadar gerizekalıca oynanmaz abi.
Eren. Eren buralar kıpkırmızı kardeşim.
Tamam.
Balkona geldim.
İki baygınları var. Oh my god!
Hadi gel kadı. Kadı.
Geldim dayı geldim.
Geldim dayanın.
Beni de baydılar.
Herkes baygın.
Canavara bayıldım ya.
O da bayılacak. Bir sürü canavar gidiyor ona. Cihat.
Ben bayıldım. Ben bayılttım birisini. Ben birisini bayılttım orada. Tankerin arkasındakini.
Birimizi almam lazım.
Kimi alayım?
Beni al canım.
Dur.
Ha, Eren'i daha az.
Eren'i alayım.
Gel yanıma gel.
Eren. Eren gitti kardeşim. Aga be.
Hayvanlar da
Ben gittim.
Bana
geliyor. Ora bitti abi büyük ihtimal. Hayvanların
Dur aga oynayacağım ben oraya.
hepsi...
pis.
Adam geliyor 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 geliyor. Önümde ses.
Watch out!
Tankerin orada kaldırdı %100. Adam ben baydım orada birisini. Ya da enerji bastı.
Dur aldım bir
Helalsin.
Çok yakınım kanka sana.
tanesini daha. Dur dur.
Alma şansım var mı?
Alacağım alacağım seni alacağım.
Yoksa tam önümüzde Cihat.
Kanka. Murat abi
Sesi kastı. Şurada.
Watch out!
de sen tut.
Tamam ben kaldırmayla tutacağım onu direkt. Hayvan getirtme bize yeter. Direkt bitirir. Ama adam orada bir yerde ses veriyor. Abi tutmuyor. Dur kımıldama. Durdu geldi. Yelek sıfır. Yelek alan var mı diyeceğim de bende var diyeceğim. Dur onu giyeceğim. Direkt şuna bir geçeyim. Bu da sıfır.
Önümde ses var.
Geldim geldim. Direkt sana oynayayım.
Enerjiyi bastı.
Gel Murat.
Yavşak kaçtı be. Ha tamam geldi.
Yatıyor yatıyor.
Baygınım ben.
Tamam.
Baygınım ben. Diğer.
Ha bitirin ya, gelin gelin.
Aldım aldım. Dur dur. Tamam. Sorry.
Ben de baygınım o da.
Helalsiniz.
Sende canavar var mı abi? Yok. Tamam.
Yok yok şu an yok.
İkisinden de MK düştü.
Buradakiler hep toplu.
Hı.
Daha mantıklı. Yatıyor abi önünde.
He.
Onlar orada mal paylaşımı yapıyordu abi. Ama bir kişi daha var orada. Abi solda solda gel size atladılar.
<laughs> Beleşkil. Ay kıyamam. Siz orada bana loot bırakmazsınız ha.
Bırakmadık valla.
Emir orayı bırakın, acil buraya dönün. Bir tane çanta var.
Ay çelik cepheler. Her şey. Ay kıyamam. Dur burada da tek gözlü kobra var.
Abi burada adam var. Acil yardıma gelsene bir. Onları sonra
Dur dur.
Ne?
lootlarsın. Gel buraya bir.
Dur. Diyor.
Ha bir tane sola doğru açılıyor. Bak şu ağaçta yattı. Hadi abi destek please. Ev var.
Evde var evde.
Bak şu ağaç, şu ağaç. Şu ağacın bir canı var.
Evde yukarı çıktı.
Ağaç baygın abi. Ağaç baygın, rahat ol.
Ev yukarı çıktı. Aşağı atladı bir tanesi.
Abi bu ne kadar çok bot ya.
Son son son. Son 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 help me son. Helal be.
Çok güzel.
Oo.
Leş geldi benim. Abi bu her şeyini atmış ki.
Gebersin. <laughs>
Uhu.
AVM sıkıyorlar.
Allah Allah.
Bomba atarı kim attı? Adam var önümde. Help me.
Ben attım aga.
Cihat bekle, Cihat bekle, Cihat bekle.
O ben attım, ben attım. Cihat ben attım.
Bomba ettin abi şuradan, haberin olsun.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Sen geri kaçsana bize
Ben o zaman
Yere yattım, yere yattım.
doğru. Bize doğru kaçsana.
Dur dur. Nişan al, nişan al, nişan al abi, nişan al.
arkalıyorum ben onları, arkalıyorum.
Geldi bak, sol geldi.
Ben arkalıyorum onları. Kaç kişi?
Geldi.
Baygın bir.
Tamam o da baygın, o da baygın. Son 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 son. Tamam aldım abi hepsini, merak etmeyin.
Temiz leş geldi, leş geldi, leş geldi.
Oh, böyle.
Çok efsi oynadım ha. MK'yı ben çekiyorum. Ay ay.